Allah bunları söylüyor dedim. La yukhaffafu anhumul azab. Azabın santigrat derecesi hafifletilmeyecek. Ve la hum yunzarun. Ve onların yüzüne bakılmayacak. Tadın cehennemdeki azabı. Hâzihi cehennem. Hâzihi cehennemu allati kuntum tu'adun. İslavha el-yevme bimâ kuntum tekfurun. Size vaat edilen cehennem budur. Tadın bakalım burada. Tadın. Gittin mi geldin mi işte orada göreceksin. Diyor ya hocam gittin mi geldin mi? Orada göreceksin. Bu iş şansa bırakılır mı ya? Sen müminsen, sen la ilahe illallah diyorsan bunları iman etmekle mükellefsin sen. Ne yapıyorsun? İki günlük dünya ahirete değiştirilir mi? İnnemel hayatü dünya lehvun ve la'ib Allah diyor. Dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibarettir Allah diyor. O zaman فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Dünya hayatı sizi aldatmasın. Aldatmasın. Dünya mazra'atul ahire. Dünya ahiretin ekin tarlasıdır. Ne ekersen onu orada biçeceksin. Dikkat edin Allah Tebareke ve Teala demek istiyor. Kaç dakika oldu? Bismillah. Burada bu insanlardan bir grubu istisna kılarak Allah diyor ki İllellezîne tâbû min ba'di zâlike. Bakınız. İmanlarından sonra yani mesela adam kafir, müşrik, tövbe etti. Tamam mı? Tâbû. Hatasından dönmüş. Hakkıyla Allah'a kul olmuş. Peki bu yeter mi? Adam tövbe etti. Yetmez Allah diyor. Yetmez. İllellezîne tâbû min ba'di zâlike. Ondan sonra ne yapacak? Ve aslahû. Salih ameller işleyecekler. Emri bil ma'ruf ve nehy an münker de bunu işleyecekler, yapacaklar. Ve aslahu. Eğer bunlara yeterli değilse o zaman bize olan davetçilere nasıl yeterli olacak? Bazı hocalarımızın ilmi var, anlatmıyor. Hocam diyor, yani kimse dinlemiyor, faydası yok. Olur mu ya? Olur mu? Bu şeytanın vesvesesidir. Yapma. Sen anlat. Bakın bir hatıratımı anlatayım. Bir cenaze vardı. Bir arkadaşım hocam dedi bir gidelim mi? Sosyete bir aile var. O kadar da yani kapalı değil, açık. Gidelim dedik.
Ve gittik, kapıyı çaldık. Açanlar kızlar açtı. Böyle genç kızlar. Yani açık yerleri belki 3'te 1. Ya cenaze bu. Girdik. Selamun aleyküm selam. Oturduk. Orada adet var işte. Bir Kur'an-ı Kerim tilavet. Bu adetlerdendir. Tilavet okuduk. Ondan sonra bir iki kelime söyledim. Bir 10 dakika filan. Cennet, cehennem, anne, babadan bahsettim. En son tabii ki onlar içeride şöyle dediler ki bacılarım dedim. Bakınız Allah beni size gönderdi. Bu iki sözü söylemek için Allah rızası için beni yanlış anlamayın. Allah bu örtünüzden razı değil. Bu giysinizden razı değil. Bakınız teyzemiz öldü değil mi? Biz de öleceğiz. Ama bu şekilde ölürseniz Allah sizi affetmezse haliniz ne olur? Anneniz teyzenizin yanına gitmek istemez misiniz cennette? Bacılarım dedim. Hazreti Fatıma, Hazreti Hatice'ye komşu olmak istemez misiniz? Bacılarım dedim. Ne olur? Böyle giderseniz Allah sizi affetmezse haliniz ne olur? Bak siz kültürlüsünüz. Kimisi mühendis, kimisi doktor. Üniversite okumuşlar. Ama dillerini bilmiyorlar. Öyle dedim. Ondan sonra çıktım. Çıkınca bakın ne oldu? Kapıda babaları cebime 2000 TL sokuşturdu. Biz orada adet alıştırmışlar işte. Cenazelerde para verirler. Rabbime hamd ediyorum, hiçbir cenazeden yüzlerce, binlerce belki cenazeye gitmişim. Allahu alem yüzlerce küsür. Çünkü <laughs> her gün cenazeler köyden köye gidiyordum bizim Hatay'da. Hiçbir yerden para almış değilim. Çünkü beni eğiten hoca dedi ki şu şekilde alabilirsin eğer çocukların muhtaç ise ve evin kirası var, geçinemiyorsan, ama bunu adet haline getirmeyeceksin. Birkaç kere böyle çocuklarını geçindirecek kadar alırsın. Ama bu adet yapmayacaksın. Adam 2000'leri koyuyor, ben de işte dedim amca bir girelim mi içeriye? Yaşlı 80 yaşında adam. Dedi ki bak evim var, arabam var, birkaç kuruşum var. Elhamdülillah ihtiyacım yok. Ne olur ısrar etme. Bu işte caiz değil, şudur budur öyle deyince adamın iki gözü çeşme böyle beni kucakladı. Tam çıkarken oradaki açık saçık giyen bir kardeşimiz dedi ki hocam lütfen durur musunuz? Baba dedi bu hocamızın bu parayı almayışı dininde samimi olduğunu hissettim, gördüm. Karar verdim. İnşallah beni bu şekilde yarın görmeyeceksin. Örtüneceğim hocam dedi. Subhanallah, saçım diken diken oldu. Kardeşlerim, bazen işte şeytan sağ tarafından geliyor. Yahu faydası olmuyor. Anlatmayın. Hayır, anlatın. Siz anlatın.
Gayret bizden, tevfik Allah'tan. Allah'tan. Ve Allah'ın